Herkese tekrardan merhaba. Bist100 ve Kripto Teknik Analiz kanalına hoş geldiniz. VIOP, Forex, Kripto tarafında vadeli işlem açanlar için çok faydalı bir video olacak. Lütfen dikkatli bir şekilde izleyin. Bu dersimizde mum formasyonları üzerinde çalışacağız. Mum formasyonları nelerdir? Kaç tanedir? Hangileri daha başarılıdır? Mum formasyonları ile nasıl işlem açabiliriz ve daha fazla sorunun cevabını birlikte inceleyeceğiz. Umarım faydalı bir video olur. Videoların devamı için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. İki tip mum formasyonları var. Daha doğrusu formasyonu var arkadaşlar. Biri yükseliş yönlü formasyonlar, diğeri ise düşüş yönlü formasyonlar. Bu videoda iki tipi de inceleyeceğiz. Yaklaşık bir 30 tane falan formasyonumuz var. Ama hepsini inceleyemeyeceğiz tabii ki de, zamanımız yetmez, yani çok uzun bir video olur. 1 saat, 2 saatlik bir zaman olur. Biz bu videoda en popülerlerini inceleyeceğiz ve bu popüler formasyonlarını BIST 100'de, altında, dolarda veya işte kripto tarafında TradingView üzerinden grafiklerle inceleyeceğiz. Hani sadece öyle metodolojisini öğrenip bırakmayacağız. Örnekle çalışacağız. Ben bu videonun açıklama kısmına bu fotoğrafları, iki fotoğrafı Drive linki olarak da paylaşacağım. Hani sizin de kendinizi pekiştireceğiniz bir kaynak olur. Faydalı olur sizin için de. Lafı uzatmadan hemen incelemeye başlayalım. Bu videoda yaklaşık 5-6 tane falan formasyon inceleyeceğiz. Hemen ilkinden başlayalım. Şöyle gördüğünüz gibi benim de favorilerimden olan Bullish Engulfing. İlk mum iki mum üzerinde kontrol ediyor bu arada Engulfing mumda. Engulfing'in de Türkçesi yutan demek aslında. Yani yutan yükseliş mumu formasyonu diye düşünebilirsiniz. İlk mum bir düşüş mumu olacak. Yani bir iş mumu olacak. İkinci mum bir yükseliş mumu olacak ve ikinci mum birinci mumu yutmalı. Yani şöyle gördüğünüz gibi açılışı ve şurası açılışı ve kapanışı diğer mumun seviyelerine değmemeli. Yani burada gördüğünüz gibi bir yutan yükseliş formasyonumuz var. Şunu da söyleyeyim mum formasyonları için. Hani hepsinde geçerli bu arkadaşlar. Mum formasyonlarını tek başına kullanmayın. Yani diğer teknik analiz araçlarıyla, indikatörlerle veya temel analizle, destek dirençle birleştirirseniz, hani özellikle destek dirençle başarı oranınızı çok yüksek bir seviyeye getirebilirsiniz. Çünkü mum formasyonu tek başına kullanılmaz ve şuna da dikkat edin. Mum formasyonları fiyatın kısa yönlü tahminini yapar. Yani öyle bir mum formasyonu bulduğunuz bir saatlik grafikte size 5 günlük, 6 günlük fiyatın tahminini yapmaz. En fazla 5 saatlik, 6 saatlik fiyatın tahminini yapar. Oradan sonrasında tekrardan o formasyon yok olur. Yani o formasyonun tahmin ettiği yer yok olur. Başka momentumla veya işte osilatörlerle o fiyatın o yönden devam ediyor mu etmiyor mu diye hani işlemde kalacaksanız eğer, hani örnek veriyorum bir bullish engulfing geldi. 2-3 mum ilerledi, okey. Hani aslında mum formasyonunun göstereceği yer gelmiş oluyor. Hani ilk target level'ımız yani TP'miz geliyor. Karımızı alıyoruz. Ama eğer pozisyonda kalmak istiyorsak diğer indikatörlerle veya işte hani momentumla kontrol edip o pozisyonda tekrardan hani kalıp kalmayacağımızı kontrolünü sağlamamız gerekiyor. Bu uyarıları yaptıktan sonra da devam edelim. İlk başta Engulfing mumu incelemiştik. Şimdi inceleyeceğimiz Morning Star. Gene çok başarılı bir formasyon aslında. Bunu çok öneriyorum. Özellikle destek ve direnç seviyelerinden çok iyi tepkime sağlıyor. Yani şurada şu seviyelerde bir destek çizgisi olduğunu düşünün ve bu formasyon geldiğini düşünün. Yani çok yüksek başarı oranına sahip bir sinyal olabilir. Yani bu ikisinin kombinesi. Morning Star'da dikkat etmeniz gereken nokta şu. İlk önce formasyonu bir göstereyim. 3 mum üzerinde kontrol sağlıyor. Bir düşüş mumu, bir yükseliş mumu. Ardından buraya önemli, bir yükseliş mumu ama bu yükseliş mumu en azından ilk mumun yarısından fazlasını kapatmalı. Eğer yarısından daha aşağısında kapatıyorsa bu bir Morning Star formasyonu değildir. Yani o herhangi bir mum formasyonudur. Yani aslında herhangi bir formasyona uymaz. Normal piyasanın kendi hareketidir. Orada bir formasyon yoktur. Burada dediğim gibi işte %50'sinden fazla kapatmalı. Benim önerim ilk mumun açılışıyla aynı seviyede kapatırsa gerçekten çok güzel bir formasyon olur. Yani ben o formasyona bir de destek noktası varsa Morning Star'a bullish yönlü bir işlem açabiliyorum. Hani benim çoğunluk zaten teknik analiz üzerinden veya işte böyle gördüğünüz temel teknik analizin birleştirme üzerinden aldığım pozisyonlar oluyor genelde kripto tarafından. Morning Star bu şekildeydi. Morning Doji Star var. Morning Star'la birebir aynı. Sadece tek bir fark var. İkinci mum bir doji. Yani doji ne demek? Ne yukarı yönlü ne aşağı yönlü olan bir mum. Açılışıyla kapanışı birebir aynı olan mum. Morning Doji Star. Burada zaten Morning Star'da dediğim gibi gene aynı püf nokta var. %50'sinden daha fazlasını da kapatmalı. Buna dikkat edin. Gerçekten önemli. Bu bullish mumlarda yani yükseliş yönlü mum formasyonlarında inceleyeceklerimiz bu kadardı. Bir engulfing inceledik. Bir Morning Star inceledik. Bir de Morning Doji Star inceledik.
Bir yani düşüş yönlü mum formasyonları ise bullish'in yani tam tersi olduğunu düşünebilirsiniz. Zaten biri yükseliş ise diğeri de düşüş oluyor. Tam tersi. Kafanıza kodlayayım. Gene aynı formasyonlar var. Burada gördüğünüz gibi bir bearish engulfing var. Bullish'te birebir aynı ama tam tersi. Evening Star var. Morning Star'la birebir aynı ama tam tersi. Bunlar direnç noktalarında oluşacak formasyonlar. Yani hani fiyatın gelebileceği en yüksek seviyelerde gelecek ve hani oralardan tepkim alacak formasyonlar. Direnç seviyelerinden tepkim alan formasyonlar. Evening Star var. Evening Doji Star var. Bu videoda bunları inceleyeceğiz. Benim amacım aslında hani grafikte, gerçekte görmek. Çünkü hani daha faydalı olur. Fazla uzatmadan o zaman hemen TradingView ekranlarımızı açalım. Evet, TradingView'imizi açtık. İlk önce kripto tarafından inceleyelim aslında. Mesela Bitcoin üzerinden bir inceleme yapalım. BTC USDT. Evet, ilk başta Bitcoin üzerinde bir analiz yapalım. Şu an zaten kareyle işaretlediğim alanı görüyorsunuz. Büyük bir ihtimal sizin de aklınıza gelmiştir. Burası direkt bir engulfing mum. Burada gördüğünüz gibi aslında birebir yutan bir şey yok. Hani ikisi de neredeyse aynı seviyede. Sadece birazcık daha bu düşüş yönlü mum birazcık daha güçlü. Bu aslında bizim için yeterli bir seviye. Hani illa buradaki gibi şöyle düşüş mumuna gelelim. Engulfing neredeydi? Ha. Buradaki gibi işte birinci çok küçük olacak, ikinci çok güçlü bir düşüş mumu alacak diye bir şey yok. Yani çünkü birebir bunun gelmesi çok nadirdir. Yani birebir böyle Evening Doji Star'ların gelmesi de çok nadirdir. Biz sapma payı birazcık kendi kafamıza koyabiliriz. Tabii yani iyice profesyonelleştikçe bu sapma payını ne kadar koyacağımızı anlıyoruz. Şu an 15 Ağustos'tayız. Yani bugün 15 Ağustos. Sinyalimiz de mesela 13 Ağustos'ta gelmiş. Gece 11 gibi gelmiş. Şöyle bir çizgi çizebiliriz aslında. Şöyle gördüğünüz gibi bir burada bir kere denemiş aslında. Hani hep bu seviyelere gelmeye çalışıyor. Hatta şuranın da ortalama hacmi diyebiliriz. Yani burada fiyat yatayda ilerlemiş. Yani bir kere denemiş, iki kere denemiş, üç kere denemiş. Hatta şurada bir formasyon daha var gözünüzde takılmıştır. Onu da inceleriz birazdan. Hani 3, 4. deneyişi ve 5. deneyişi. Yani şunları sayarsak 7. deneyişi. Yani aslında ne oluyor? Buradaki direnç noktası gerçek bir direnç noktası olduğunu görüyoruz. Ve burada hacim de çok yüksek değil. Yani hacimin çok yüksek olmadığı yerlerde böyle kısa vadeli formasyonlar iyi çalışabilir.
Hemen şöyle inceleyelim. Burada gelmiş gördüğünüz gibi. Dediğim gibi 2 mum ya da 3 mum üzerinden satışınızı yapmanız gerekiyor. Şöyle bir satış pozisyonu koyayım. Şu mumun sonunda gireceğiz. Çünkü sonunu beklememiz gerekiyor ki yani mum formasyonu tamamen oluşsun. Böyle girdiğimizi düşünün. Şunu artık kaldırıyorum. İki mum koyduk diyelim. Şu birinci mumumuzdu. Bu ikinci mumumuzdu. Hadi ikinci mumun ortasında veya üçüncü mumun yarısına çıktığımızı düşünün. %0.37'lik bir karımız var. Yani kaç saatlik bir pozisyon bu? Şöyle baksak 3 saatlik bir pozisyon. Zaten 1 saatlik mumlardayız. Stopumuzu da bu direnç noktasına ya da benim önerim direncin birkaç seviye üstüne koyabilirsiniz. Yani 0.19 mesela bunu 25'e veya 24'e çekebiliriz. Bunu niye yapıyoruz? Çünkü aslında bu direnç noktasını herkes görüyor. Milletin stoplarını patlatmak için tamamen bu direnç noktasına koyuyorlar. Siz stoplarınızı biraz daha yukarı çekerseniz daha güvenli pozisyonlar açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi başarılı bir mum formasyonumuz var. 3 mumla kapatmış. 0.37'lik bir kar bırakmış bize. Aslında 0.37 3 saatlik bir pozisyon için çok yüksek bir kar oranı. Çünkü hani vadeli işlem oynayan insan 10x'e falan giriyordur. Yani 10x dersek buraya 3.7'lik bir kar getirisi var bize. Az önce gördüğümüz diğer formasyonu inceleyelim. Hatta şurada da bir mum formasyonu var. Şöyle gördüğünüz gibi bu sefer bullish yönlü bir mum formasyonu. Şöyle bullish engulfing. Hatta bu sefer çok daha güçlü bir mum formasyonu. Bir kırmızı mum yani düşüş mumu, ardından bir yükseliş mumu ve yükseliş mumu kırmızı mumu yani düşüş mumunu yutuyor. Ve şurada benim size söyleyeceğim bir şey daha var. Şunun kırmızı mumun yani düşüş mumunun altında bir fitil var. Bu ne demek? Bu aslında bizim için çok önemli bir şey. Hani böyle mum formasyonlarını oynuyorsak doğruluğunu iyice arttıracak bir şey. Bu fitil şu demek arkadaşlar. Bu mum aslında şöyleydi. Hemen çizeyim. Şöyle bunu tabii kaydedemiyorum. Ama hani anladınız. Bu mum şuraya kadar inmişti. Yani aslında çok güçlü bir kırmızı mumdu bu. Ama ne oldu? Aşağıdan tepkime yiyor. Yani şöyle sembollerimizi bulabilirsem. Aynen yukarı ok işareti. Aşağıdan bir tepkime yiyor arkadaşlar. Şu. Buradan bir long emirleri girmeye başlıyor ve buraya bir fitil yapıyor. Aslında bu güçlü bir kırmızı yani güçlü bir düşüş mumu değil.
Yani güçlü bir düşüş mumu değil. Ayrıca ardına hemen bir yutan mum geliyor. Ve hani güçlü bir yutan mum. Buraya bir pozisyon açabiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi alış pozisyonu yapalım. Bunun kapanışında gireceğiz. Ve iki mum kapanışına dersek 0.14'lük, en tepesine dersek 0.25'lik. Hadi biz yani %20'de sattığımızı da düşünelim. 0.20'de. Şöyle şu seviyelerde stopunu da şöyle en aşağı koyalım. Diğer mumun aşağısına. Yani şöyle gördüğünüz gibi 5-6 saatte iki tane formasyon gelmiş. Biri 10 çarpanla %2, diğeri 10 çarpanla %3.7, yani neredeyse %4. Arda arda böyle mum formasyonları yakalayabiliriz. Şurada gördüğünüz gibi gene bir formasyon var. Yani mum formasyonlarını kısa vadede oynayacaksınız. Yani burada aslında fark etmişsinizdir. Buradaki düşüş böyle günlerce devam etmiyor. 2-3 mum devam ediyor, ardından bitiyor. Buradaki yükseliş de aynı şekilde. 2-3 mum devam ediyor, ardından bitiyor. Yeni mum formasyonları geliyor. Burada bir Morning Doji Star var. Şöyle gördüğünüz gibi şu en favorilerinden. Hatta güçlü bir Morning Doji Star. Niye? Çünkü buraya bir doji gelmiş. Doji normal mumdan daha güçlüdür. Yani hem de böyle aşağıdan daha büyük bir fitilin olması dediğimiz gibi bir tepkime alışı olduğunu gösteriyor. Yani şurada bir şöyle az önce aldığım ok işaretini tekrardan alayım. Şu mumda gördüğünüz gibi bir tepkime alışı gelmiş. Yani aslında bu bir düşüş mumuymuş ama bayağı bir alış geldiği için artık bir natural muma dönmüş. Üçüncü mumumuz da ilk mumumuzu hem yutmuş, yani hani aynı seviyelerde kapatmamış, daha üstüne gitmiş. Yani bu çok önemli bir gösterge aslında bizim için. Buraya bir pozisyon açtığımızı düşünün, örnek veriyorum. Bunun sonunda kapattık. 2 mum veya 3 mum takip edeceğiz. 2 mum takip ettik. %30'luk bir, daha doğrusu %3'lük bir kar aldık 10 çarpanla. Yani 3 mum takip etmiş olsaydık %44, %4.4'lük bir kar aldık. Stopumuzu da bir önceki mumun en az seviyesine koyuyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi yani 3 tane mum gördük bir gün içerisinde. 13 Ağustos'tan 14 Ağustos'a kadar 3 tane formasyon gördük. Şurada bir bearish mum daha var. Yani şöyle gördüğünüz gibi gene bir 2-3 mumda %2'lik 3'lük bir düşüşü yakalıyor. Burada gördüğünüz gibi bir bearish mum var. Tek mum ilerlemiş, ardına devam etmemiş mesela. Bunu zaten mum formasyonlarını tek başına kullanmayacağınızı söyledim. Ne yapmamız gerekiyor? Mesela buradaki bearish mum dirençten tepki almış. Ama buradaki bearish mum dirence değmemiş. Yani çok daha aşağısından tepki almış. Aslında hani sadece mum formasyonu olarak doğru ama diğer teknik analiz veya temel analiz aracıyla şey yaptığımızda, birleştirdiğimizde pek bir doğruluğu yok.
Şurada gördüğünüz gibi bir sefer Morning Star'ın tam tersi olan, zıttı olan şu Evening Doji Star'ı görüyoruz. Şu üçlü mumlarda. Ne yapmış? Bir mum, iki mum, üçüncü mumun aşağısına kadar pozisyonumuzu kapatabiliriz. Yani o da ne oluyor? Şuradan girdiğimizi düşünün. İki mum ilerlemiş olsaydık %1'lik bir karımız olacaktı. Hadi şurada kapatmış olsaydık %2'lik bir karımız olacaktı. Nereye koyacaktık stopumuzu? Bir önceki en yüksek seviyeye koyacaktık short pozisyonunda. Yani şöyle gördüğünüz gibi baya bir burada mum formasyonları yakalayabiliriz. Hani hepsinin doğru olacağı diye bir şey yok aslında. Ama nasıl desem, diğer araçlarla birleştirdiğiniz zaman gerçekten doğruluk oranının çok yüksek olduğunu göreceksiniz. Yani şöyle biraz daha gerileri gidelim mesela, bir tane bakalım. İlk gözüme çarpanı almaya çalışıyorum. Şurada mesela bir yükseliş engulfing'i var. Şöyle gördüğünüz gibi. Hatta güçlü bir bullish engulfing formasyonu. Niye? Onu da hemen söyleyeyim. İlk mum bir düşüş mumu. İkinci mum tamam yükseliş mumu ve hatta hani iyi bir şekilde yutmuş. Ama asıl nokta orada değil. Şöyle tekrardan ok işaretini alayım. Şöyle gördüğünüz gibi aşağısında çok büyük bir fitil var. Ya bu mum aslında ilk başta bir düşüş mumuydu. Hani 1, 2, 3 diye böyle 3 tane düşüş mumu varmış. Ama ne olmuş? Aşağıdan gerçekten çok güçlü bir tepkime almış. Tüm düşüş momentumunu kaybedip ardından güçlü bir yükseliş mumu yapmış. Yani aslında burada hem mum formasyonları var hem de momentum olarak çok güçlü bir momentum var. Hani onu da şu şekilde görebiliriz. Mesela net hacim indikatörünü şöyle görüyorsunuz. Yani net hacim çok güçlü bir yükseliş yakalamış burada. Yani böyle diğer teknik analiz araçlarıyla da birleştirirseniz ve hani diğer momentum veya diğer patternlarla birleştirirseniz gerçekten yüksek başarı oranlarına sahip. Burada girdiğinizi düşünün. 2 mum oynamış olsaydık burasıydı. 3 mumluk bir pozisyon yapmış olsaydık, hani şuralarda oynamak isteseydik, targetımızı oraya koysaydık pozisyon şuraya kadar devam ediyor. Stopumuzu da bir önceki en alt seviyeye koyacağız. Yükseliş pozisyonlarında. Burada gördüğünüz gibi örnekler yani iyice çoğaltılabilir zaten. Bitcoin üzerinden 1 saatlik grafikte böyle baktım. Mum formasyonlarını 15 dakika ve üstündeki grafiklerde inceleyin. 15 dakika, 30 dakika, 1 saat, 2 saat, 4 saat benim favorilerim. Daha aşağısı veya daha üstü olmaz. Hani günlük grafiklerde mum formasyonları gene çalışıyor ama yani o kadar uzun vade beklemeye gerek yok. Yani 4 saat ve 1 saat arasında, daha doğrusu 4 saat ve 15 dakikalık zaman dilimleri içerisinde vadeli işlem açarak yani 12'se falan çok iyi karlar alabiliriz. Bitcoin'e baktık. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum ama hani hızlı bir şekilde hisselere de bir bakalım. Şöyle hisseler kısmından Türk Hava Yolları'na bakalım. Hatta 1 saatlik grafiğe değil de bu sefer de mesela 4 saatlik grafiğe bakalım.
Şöyle grafiğin ilk zamanına geliyorum ve incelemeye başlıyorum. Burada bir yükseliş formasyonu var gördüğünüz gibi. Şöyle kare içerisine alayım. Ama dediğim gibi çok ilerlememiş. Yani bir mum görmüş, ikinci mumu da görmüş, hemen düşmüş. Yani burada zaten amacınız 2 mumda, 3 mumda ya da 4 mumda. Yani orada sizin risk seviyenize göre değişiyor tabii ki de. Oynamak. Şurada tekrardan bir bullish engulfing var. Güzel bir engulfing. Şurada bearish bir engulfing var. Güzel bir engulfing. Hatta şuradaki mumlar da bir engulfing olabilir. Hani aslında buradaki Morning Star'ı oynamamış olsaydık zaten ilk bu formasyon geldiği için buna girme fırsatımız olmayacak. Burada bir direnç seviyesi yapmış zaten fark ettiyseniz Türk Hava Yolları'nda. Şöyle göstereyim. Şöyle bir direnç seviyesi yapmış Türk Hava Yolları'nda. Şöyle şunu kaldıralım artık, gerek yok. Bir kere bu seviyeleri test etmiş. Düşüş yaşamış. Zaten burada bir mum formasyonu vardı. Ardından bir daha bu seviyeye tepki atmış ve buradan bir daha düşüş yapmış. Yani aslında burada iki mumluk bir düşüşümüz vardı. Yani şurada bir short pozisyon açtığımızı düşünürsek eğer şurada kapattığımızda %2'lik bir kar var. Yani çok yüksek bir kar. Hani çarpansız %2'lik bir kar. Pozisyonu da şurada şey yapıyoruz. Şunu şöyle yapmak lazım. Biraz daha aşağı çekmek lazım. Yani %2'lik. Bunu 10 çarpanla oynadığınızı düşünün. Yani %20'lik bir şu formasyonda kar alıyorsunuz. Ne kadar zamanda? Yani bir kaç saatte? 20 saatte. Hani pozisyonu sabahın köründe açıyorsunuz. Gece siz uyurken target'ınızda koyduysanız eğer %1'e falan 4 saatlik grafiklerde direkt zaten karınızı alınmış oluyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi bir yükseliş mumu vardı. Yani şu mum başlı başına zaten %1'den fazla. Gayet yeterli bir kar. Şurada bir Morning Star var. Morning Doji Star değil, Morning Star. Ve yani çok da güzel bir şekilde çalışmış. Şöyle göstereyim. Hatta şurada küçük bir şey var. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama şöyle bir trend oluşuyor. Yani trendin devamını yapabilir yani şöyle. Mesela bir kere bu seviyeyi test etmiş. Bir kere daha test etmiş. Bir kere daha test etmiş. Yani gerçekten yüksek uptrend'in olmasını sağlayabilecek her şey var ve hatta uptrend'in yanına bir de yükseliş yönlü mum formasyonu gelmiş. Hani buna direkt zaten oynamanız gerekiyor. MFI ile falan da kontrol de edebilirsiniz. Diğer teknik analiz araçlarıyla ne olmuş ne etmiş diye.
2-3 mum oynamış olsaydık %3.5'lik, yani saf %3.5'lik bir kar oranı var. Bu da ne demek 10 çarpanla? %35'lik bir kar oranı var. Kaç saatte? Şöyle şu 3 mumda kapatıyordu. Bir gün 4 saatte. Mesela 4 mumda kapatmış şuradan şuraya kadar. Yani göstereceklerim bu kadar. Yani iyice bakılabilir aslında. Şurada gene bir Morning Star var. Ama burada gördüğünüz gibi güçlü bir Morning Star değil. Mesela tamam, ardından güzel bir başarı gelmiş ama nasıl desem yine de sinyal olarak güçlü bir sinyal değil. Hani girilmesi tavsiye edilmez. Ama diğer teknik analiz kısmında hani eğer güçlü olduğunu düşünüyorsanız, mesela burada bir desteğin oluştuğunu düşünüyorsanız, hani bu seviyenin 168'in bir destek olduğunu düşünüyorsanız bu formasyonu da oynayabilirsiniz. Aslında hani her şey bir puanlama sisteminden geçiyor. Yani teknik analizde çok iyidir. Temel analizde biraz kötü olur. Gene girilebilir ama temel analizde çok iyidir. Teknik analizde kötüdür. Gene girilebilir. Yani burada her şeyi kombinleyip orada bir kendinize bir puan sistemi oluşturmanız gerekiyor. Şurada gene bir Engulfing mum var. Okey. Yani bu videoluk anlatacaklarım bu kadardı. İlk videomuza vermiş olduğunuz güzel tepkilerden dolayı teşekkür ederim. Yani onun için video sıklığını arttırmayı düşünüyorum. Haftada 2 veya 3 video gelecek. TikTok'a ve YouTube Shorts'a attığım videolar ise devam edecek. 2 günde bir halka arz videoları olacak. Yani zaten ilk videoyu izlediyseniz biliyorsunuzdur. Bayağı bir halka arza katıldık. Hepsinin gün be gün analizleri ve hani kar satışının, biz ne zaman satış yapacağımızın videosu gelecek. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoya görüşmek üzere.